Yaklaşık 4 senedir işe bisikletle gelip gidiyorum. Bugün de Avrupa Hareketlilik Haftası dolayısıyla güzel bir çalışmaya Osmaniye Belediyesi ile beraber burada iştirak ediyoruz. Herkesi bisiklet sürmeye davet ediyorum çünkü ilimiz bisiklet sürmek için son derece düz ve elverişli yollara sahip.
Piller almaya geldik. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hayırlı işler olsun.
Bunu başına
Bir tane daha koyacağım ben içine. Şuna da
Ya
bir poşet daha koyacağım.
büyük siyah poşet.
Teşekkür
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Kes abi kes.
Harun abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.